Evet, bugün yine Alanya'da sürpriz gelişmelerle baş başayız, karşı karşıyayız. Şükrü Güner ismi gibi günün eri. Her gün bir iş çıkarıyor bize. Her gün bizi mutlu ediyor. Bugün de çok değerli bir kardeşimizin partimize katılmasıyla ve görevini takdim etmemizden dolayı çok mutluyuz, çok da umutluyuz. Kardeşimizin Alanya'ya hizmet edeceğine inancımız da tamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli kardeşim.
Teşekkür ederim başkanım.
Sizin de söyleyeceğiniz bir şeyiniz varsa siz en son sözü ev sahibi söyler bizden.
Çok gurur duydum.
Ondan da alalım yani.
Vallahi biz bayrağımız, sizi dinlemek, sizlerle gurur duydum. Özellikle bugün akşam canlı yayınınızda inanın bu partide çok iyi yerlere gelecek.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah, inşallah.
Alanya'da da başarılı olacağız. Söylemlerinize sonuna kadar katılıyorum.
Teşekkür ederim. Ev sahibi olarak Sayın İlçe Başkanımız Şükrü Güner'i de.
Evet, Mehmet abim hem meslektaşım, hem arkadaşım, hem eşimin akrabası. O yüzden danışmanlık görevimi verdim. İnşallah iyi, çok iyi başaracağından eminim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Evet, bugün yine bir sürprizle karşı karşıyayız. Çok değerli kardeşim, benim de tanıdığım gözlerinden böyle hizmet ışığı ve hizmet aşkı olan değerli benim bacım Hüsniye Baykara da Kadın Kolları Başkanı'na, Kadın Kolları Başkanımızın ataması oldukça beni mutlu etti, memnun etti. Bana göre Alanya'nın %68 kadın, geri kalan %32'si de erkek olmalı ama Şükrü Başkanım da bu konuda torpil yapmıyor. Yani ben o konuda ona söylüyorum ama Ayşe ablam bu işi yapacağına inanıyorum. Ayşe abla %70'e çıkarmasını talep ediyorum. Allah hayırlı eylesin ablam.
Teşekkürler.
Görevin, hizmetin Alanya'mıza hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Burada da Kadın Kolları Başkanımıza da ablamıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun inşallah.
Teşekkürler. Biz de size teşekkür ederim.
Sen de bir şeyler söyle.
İnşallah Alanya'mıza hayırlı uğurlu olur. Alanya'mızın zaten geleceği parlak. Sizler olduktan sonra ümitliyiz. Her zaman ümit varsa her şey var.
İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, rozeti sen kapat. Hadi ilçe başkanım da evet.
Evet. Evet.
Buyurun başkanım.
Evet, işte bugün Kadın Kolları Başkanımızın yeni bir projesi daha. Yani benimle yarışıyor adeta. Ben yeni bir katılımcı bulduğum zaman hemen Kadın Kolları da bir katılımcı yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kıllı Köyü'ne ve Alanya'ya hayırlısı olsun inşallah.
Evet, bravo.